Faydalı böcekler zararlılarla nasıl mücadele eder? Denge nasıl sağlanır ve çokça kullanılan ekonomik zarar eşiği nedir? Herhangi bir zararlının ekonomik zarara neden olan en düşük popülasyon yoğunluğuna ekonomik zarar seviyesi denilir. Artan popülasyon karşısında ekonomik anlamda zarar yapacak düzeye ulaşmadan popülasyonu düşürme girişimlerinin başlatılması gereken düzey ise ekonomik zarar eşiğidir. Faydalı böcekleri üretim alanınıza uyguladıktan sonra onlar kendi hayatlarını sürdürmek için çoğalmaya başlar. Bu sırada seranıza zarar veren böcekleri beslenmek veya çoğalmak gibi amaçlarla yok etmeye de başlar. Faydalılar belli bir noktada zararlılarla denge haline ulaşırlar. Her faydalı ve zararlı böceğin gelişim hızları ve denge seviyeleri farklıdır ve bu dengeyi kurabilmek çok iyi bir uzmanlık ister. Siz de Koppert uzmanlığına güvenen üreticilerden olun.